Spor okulları ve eğitimler düzenledik. Yıllardır yapmış olduğumuz Nilüfer Uluslararası Spor Şenlikleri artık Türkiye'de olduğu kadar yurt dışında da bilinir oldu. Ve yine uzun yıllardır onu aşkın branşta sürdürdüğümüz ve on binlerce çocuğun yararlandığı spor okullarımızda artık büyük ilgi ile takip edilen örnek çalışmalarımız arasında. Sağlıklı bir yaşam için Nilüfer'de herkesin spor yapabilmesi öncelikli amacımız. Ama en çok da çocuklarımızın hayatını spora sok- sokmak da en büyük hedeflerimizden. İşte bize bu hedefe bir adım daha yaklaştıracak bir projemizi tanıtmak için sizlerle bir araya geldik. Yıllarca Bursaspor forması giyen, milli takımımızda da önemli görevler alan, bizim şampiyon takımımızın da yer alan çok değerli ve her daim bize, bizim onunla beraber olmamızdan gurur duyduğumuz sahaların yıldızı Sercan Yıldırım ile birlikte Futbol Akademisi açıyoruz. Nilüfer Belediyespor Sercan Yıldırım Futbol Akademisi'ni bugünden itibaren faaliyete geçiriyoruz. Ön kayıtlar bugün itibariyle başlıyor. Kayıtların ardından da hazırlıkların tamamlanmasıyla Futbol Akademi pandemi şartlarına göre gerekli önlemler alınarak faaliyete geçirilecek. Amacımız çocuklarımızın bu akademik alanda daha en iyi kişiler tarafından eğitilerek önce Bursaspor'umuza ardından da Türk futboluna kazandırılması. Projeyi Sercan Yıldırım ile birlikte yürüteceğiz. Akademinin bir özelliği de yıllarca erkek sporu olarak görülen futbolda kadınlara da yer açmak olacak. Kadın antrenörlerin de görev aldığı futbol akademisine kız çocukları da katılarak futbol eğitimi alabilecekler. Akademinin antrenman programları tamamen bilimsel metotlarla dayanacak ve antrenör grubu üç yüz altmış derece performans değerlendirme sistemiyle çalışacak ve ayrıca gönüllü gözlemciler ağı oluşacak. Öncelikle Bursa'da, daha sonra da bütün Türkiye'de oyuncu izleyen bir komite oluşturulacak. Akademinin teknik sorumlusu ve antrenör ekibi de bağımsız bir kurul tarafından denetlenecek. Antrenman programı Bursa'nın en tecrübeli altyapı uzmanları tarafından hazırlanacak. Nilüfer Belediyesi'nin tesisleri ve güçlü eğitim kadrosu ile Nilüfer Belediyespor Sercan Yıldırım Futbol Akademisi'nin çok iyi sonuçlara ulaşacağına ve geleceğin yıldız futbolcuları yetiştireceğine inanıyorum. Ve bu çalışmalarda bizim yanımızda yer alan çok değerli futbolcu Sercan Yıldırım'a da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler başkanım.
Sercan'cığım seni böyle alayım. Arkadaşlar da mikrofonlar böyleyken.
Sayın Nilüfer Belediye Başkanım, ama her şeyden önce değerli abim Turgay Erdem ve sayın basın mensupları. Bugüne kadar hep futbolcu Sercan Yıldırım olarak hep karşınızdaydım. Artık futbolun eğitim tarafına da harika bir projeyle adım atmış bulunmaktayım. Bugüne kadar yeşil sahalarda, Bursaspor'da ve milli takımda edindiğim tüm tecrübeleri Bursa'daki çocuklara aktarmak için güzel bir projeyle karşınızdayım. Öncelikle Nilüfer Belediye Başkanım Sayın Turgay, Turgay Erdem'e, Nilüfer Belediyesi'ne ve Nilüfer Belediyespor Kulübü'ne bu projenin ilk gününden bu yana destekleri için sonsuz teşekkürler, teşekkür ederim. İşin içinde çocuklar olduğu için gerçekten çok titiz bir şekilde çalışmalarımızı sürdürdük. Bundan sonra da çok hassas olacağız. Hem genel koordinatörümüz Serkan, Serhat Bingöl hem de teknik sorumlumuz Osman Aktaş da burada. Kendilerine de teşekkür ediyorum. İki aydır sabah akşam bu proje üzerinde çalışıyorlar. Akademi sanki yarın sabah başlayacakmış gibi hazırız. Bu akademideki en temel amacımız şehrimizden başarılı sporcular yetiştirmek olacaktır. Tam anlamıyla bir akademi olacağız. Sağlık sponsorumuz Medicana da burada. Onların da desteğiyle çocuklarımıza düzenli olarak beslenme uzmanı, çocuk psikolojisi ile alakalı eğitimlerimiz de olacaktır. Üst düzey tesisler ve akademik eğitim merkezimiz ile önce Bursa ve Bursaspor futboluna, sonra da Türk futboluna futbolcular yetiştireceğimize inanıyoruz. Tüm Bursa halkına gönül rahatlığıyla çocuklarını bize, bizlere emanet etmelerini rica ediyorum. Herkesi davet ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sorularınız var mı arkadaşlar? Sercan Yıldırım'a, bana. Evet, o zaman hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ben de. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Seninle birlikte fotoğraf. Başkanım şöyle biraz daha
Çekelim, ondan sonra eğilelim, olur mu?
Aynen.
Evet, başkanım buradayım.
Bittikten sonra müsaade ederseniz devam. Buradayız. Bir de buraya bakabilir miyiz? Buradayız. Arka tarafa. Evet, teşekkürler. Teşekkürler.
E, toplu bir fotoğraf alalım mı
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler başkanım.
Sercan Bey?
Projede yer alanlarla birlikte isterseniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun, teknik kadromuz.
Projede yer